Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan köşesi yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte Ramazan köşesi hazır.
Gördüğünüz bu duvara yapacağız değil mi abla?
Evet, bu duvara yapacağız. Ama ilk olarak süsleme malzemeleri aldık ama içinden hoş geldin Ramazan'ı bulamadık. Biz de kağıtlarla yaptık.
İyi ki doğdun. <laughs> Hoş geldin, iyi ki doğdun yazıyor.
Pembeyle arkadaşlar.
Pembe değil.
Hoş geldin Ramazan yazıyor.
Hoş geldin Ramazan. Arkadaşlar sonra da böyle kareler yapacağız. Sonra iğneleri tutacağız. Bununla da karelerin böyle yanlarını süsleyeceğiz bununla.
Aa evet.
Güzel olabilir. Hangi renk yapsak?
Bilmiyorum, kararlaştırırız.
Karar veririz.
O zaman evet, o zaman yapıp gelelim.
Rengarenk yaparız. Hadi arkadaşlar şu duvara olsun gelsin şöyle. Hadi siz yapalım.
Hayır, duvara değil. Şunları hazırlayalım. İpe geçirelim gel.
Hadi. Hadi şöyle yap abla. Ay dur, ipi de al. Hadi.
İple beraber
Aa, arkadaşlar şu an <laughs> şurayı gösterme.
arkadaşlar yaptık. <laughs> Arkadaşlar buraya bantlar yapıştırdık. Hoş geldin yazdık. Şimdi Ramazan'ı yazıp geliyoruz.
Bu şekilde. Ramazan'ı yazıp şu duvara asalım gelelim. Hadi.
Evet.
Hadi şöyle yapalım. Pıs. Arkadaşlar siz hoş geldin Ramazan.
Hoş geldin Ramazan.
Şimdi süs eşyalarımızı gösterelim.
Şimdi arkadaşlar süs eşyalarımızı.
Şuraları bir toplayalım.
Arkadaşlar burası çok dağınık. Şu an sizin gördüğünüz gibi değil ama çok dağınık. Şimdi o zaman biz süs eşyalarına geçelim.
Evet arkadaşlar bu şekilde buraları hep topladık biz. Süs eşyalarını da böyle buraya dökmeden getirdim. Şöyle hemen kamerayı ayarlayayım. Bu şekilde buraya da getirdim arkadaşlar. Getirdik arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bakın yukarıya da zaten yazmıştık. Şimdi süsleyeceğim. Yani süsleyeceğiz. O zaman arkadaşlar yapıp gelelim. Yani ortalarda açarız. Arkadaşlar ben ortalarını açarım dedim ama şimdi hemen yapmaya yani başlıyoruz. Arkadaşlar böyle bir şey var. Bunu nereye asacağım? Tam fazla bilmiyoruz. <laughs> Şuraya nereye asacağım ben bunu? Hiçbir fikrim yok. Hemen kopuyor. Ben şuraya koyalım. Böyle assam arkadaşlar. Şöyle yanlarını şu. Aa, buldum arkadaşlar. Şöyle yanlarını şöyle çevirip ama bununla değil. Bu al arkadaşlar. Bununla yapamayız. Bununla. Evet bu zaten büyük. Bu olur aslında biliyor musunuz? Ay, şöyle bir şey yaparız. İşte böyle bir şeyler yaparız. Sonra yanlarını da süsleriz. Hadi o zaman yapıp geleyim. Arkadaşlar bu şekilde şöyle bir kalp yapacağız. Ben şöyle bir yarısına geldik. Bu yetmezse arkadaşlar şurada bir tane daha var. Bununla kalbin yarısını tamamlamaya çalışacağız. O zaman ben tam bitireyim arkadaşlar. Buradaki başka süslemelere geçtiğimizde açalım. Hadi.
Evet arkadaşlar böyle bir şey oldu.
Arkadaşlar.
Şimdi gösterelim.
Evet bu şekilde arkadaşlar çok güzel oldu. Ve tamam da göster abla, bakar mısın? Çok güzel oldu arkadaşlar.
Bence çok güzel oldu.
Şimdi balonlar, bunlar patlak arkadaşlar, minik olanlar.
Şimdi balonlarda sıra. O zaman balonları şişirelim.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg.
Arkadaşlar balonları şişirdik.
Şimdi arkadaşlar bunlardan iki tane çiçek yapacağız. Geri kalanları şey yapacağız. Şu anda ablamız orada yapıyor.
Evet ve bazılarını yere atacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar böyle bir şey oldu. Hızlandırılmış belki göremediniz. Şimdi daha iyi gösterelim. Böyle üst şurada, hatta kalkalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir süsümüz var. Sonra kalp şeklinde yaptık. Şuraya yetmediği için başka bir şey yaptık. Üstte de böyle şeyler var.
Buraları şey yaptık. Böyle
Balonlarımız da kattık. Şimdi çiçek yapıyoruz.
şu anda evet çiçek yapıp iki tane yapacağız. 3 tane olacak. Geri kalanları da yere atarız.
Yere atarız. Ortasına da şönil kurdele yaptık. Bence güzel olacak. Bunları yanlarına asacağız. Asacağız. Sonra bir tane daha çiçek yaptık. Gene asacağız. Sonra yerlere asacağız. Sonra da arkadaşlar videomuzu belki bitiririz ya da yakından gösteririz. O zaman bilmiyoruz. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar böyle oldu. Oraya bir tane balon çiçeği astık. Burada da bir tane olacak. Hatta hazırlanıyor bugün. Arkadaşlar ne bugün şimdi hazırlanıyor. Ve ben size daha yakından şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum böyle. Yakından gösterisi şimdi birazdan. Evet arkadaşlar biz oradaki balonlarımızı patladı ve asimetrik olur diye düşündük ve kaldırdık. Şimdi yakından inceleyelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı <laughs> sizleri çok seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Yarınki videomuzda hoşçakalın. Evde kalın, sağlıklı kalın.